İyi şeylerle meşgul olmayanı şeytan meşgul eder. Siz dine ait, diyanete ait şeylerle meşgul olursanız şeytan rahatsız olur, uzak durur sizden. Ama boş duruyorsanız meşgul eder. Böyle boş hülyalarla yaşarsanız, mali hülya derdi eskiler, mali hülyalara dalarsanız şeytan alır sizi götürür. Onun akıntısına kürek çekersiniz. Hafizan Allah. Bu açıdan şöyle böyle, yani işin belli yerlerini tutmuş, belli yerlerde su başında olan insanlar, iş başında olan insanlar, nazı, hatırı birer kredi gibi kullanabilen arkadaşlar, nazını, hatırını kullanabilen arkadaşlar, bunlar çevrelerindeki insanları çok iyi görüp gözetip mutlaka herkese bir vazife vermeleri lazım. Sorumlu tutmaları lazım. Herkes bağışlayın göbeğini çatlatırcasına bir şey yapmaya çalışması lazım. Takatının üstünde vazifelerin altına girmesi lazım. İnşallah ben de şunu yapacağım, ben de şunu yapacağım, ben de şunu yapacağım. Biraz evvelki o iki mülahazaya bağlı meseleyi ele alacak olursanız onunla meşgul olacak, şeytanın meşguliyet alanının dışına çıkacak. İki, Cenab-ı Hakk'ın inayet alanı içine girecek. Hazreti Pir'in ifadesiyle bize zarar veremezler, biz inayet altındayız. Hizmet ediyorsanız, ruhu revani Muhammediye eğer teslim olmuşsanız, onun şehval açmasını istiyorsanız inayet altındasınız.